Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu modeli yapacağız. Bir motifini birlikte yapacağız. Ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerini hardal rengi ve krem yaptım arkadaşlar. Kullandığım tığım 21 numara. Bu arada ben ara boşluğuna 1, 2, 3, 4 tane pırpır yerleştirip yuvasını oluşturan bölüme geçtim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz araya yerleştirdiğim pırpır sayısını çoğaltabilirsiniz. Veya böyle de devam edebilirsiniz. Sizin zevkinize kalan bir şey. Ben modeli sizlere aktarabilmek için ben bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanın içindeki desenlerden renk seçimini yapıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce çimenini anlatacağım sizlere. Şöyle 1, 2, 2 tane yapmışım. 3 tane zincir çektim. Bir kez doladım ve sıradakine battım. 2, 2 çekip kapattım arkadaşlar. Ve 4 zincir çekip hemen yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine 3 zincir. Yine sıradakine battım ve sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, bir kez doladım. Sıradakine battım. 2 2 çekip kapattım arkadaşlar. Tekrar 4 zincir çekip sık iğne ile bağladım tepesine. Ve yine 3 zincir, sıradakine batıp kapattım. Yine 3 zincir, bir kez doladım, sıradakine batıp 2 2 çekip kapattım. Buna pırpır yapmıyorum arkadaşlar. Yine 3 zincir, tekrar bir kez doladım ve 2 2 çekip kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve yuvayı oluşturan 8 tane zincir çekiyorum. Ve bu 8, şuraya pırpır yapmamıştım. İkili trabzan tepesine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. 8 tane zinciri yine ön tarafa çevirdim. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 2 kez doluyorum ve yaptığım 8 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi 4 tane zincir çektim. Ve yaptığım bu dörtlü trabzanın yanından giriş yapıp sık iğne ile 4 zinciri buraya bağladım. Ve ardından yine sık iğne işlemiyle devam ediyorum.
Ve bu dördüncü oldu arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine modeli ters çevirdim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekip yaptığım 4 zincirden oluşan pırpırın içine giriş yapıyorum ve zinciri buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar modeli ön yüze çevirdim ve önce 1, 2, 3 zincir çekip sonra bir kez dolayıp ve yaptığım bu zincirden oluşan yuvanın içine giriş yapıp 2, 2 çekip kapattım. Yine bir kez doladım ve yine aynı şekilde yuvaya giriş yapıp 2, 2 çekip kapatıyorum arkadaşlar. Arda arda 8 tane ikili trabzan yapacağım. 2, 4, 6 oldu bu ve bu 7 ve bu 8 arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Yaprağımız 3 aşamadan oluşuyor arkadaşlar ve şimdi 3. aşamasını anlatacağım. Ve şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Ve yaptığım trabzanları yapmadan önce 3 tane zincir çekmiştim. Zincirin içine giriş yapıyorum. Ve zincirleri buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modeli yine ön yüze çevirdim. Ve önce 1, 2, 3 tane zincir çekip yaptığım bu zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum ve 3 zinciri buraya sık iğne ile bağladım. Ardından ikişer zincir çekerek tekrar pırpır yapmaya devam ediyorum. İlk yaptığım 3 zincirden oluşuyor. Ardından ikişer çekip sık iğne ile bağlıyorum buraya arkadaşlar. 2, 4, 6 oldu bu. Ve bu 7, 8. Emin olmak için tekrar saymam gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10 tane yapmışım. Ve ben burada 8.'yi yaptım. Bu 9 ve bu 10 arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi yine zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve bu 16.
Yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile 16 tane zinciri buraya bağladım. Ve şimdi tekrar zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve bu 7 arkadaşlar. Ve şimdi tığımı çıkartıyorum ilmeğin içinden. Ve bu 16 zincirden oluşan bölümden şöyle giriş yapıyorum ve ilmeğimi aldım. Şöyle kapattım arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim ve kapattığım yere giriş yapıyorum. 6 tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çektim yine ve yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ve şimdi 1, 2 zincir çekip tığ batıda son yaptım ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve yine 3 zincir çekip bir kez doluyorum ve tığ batıda sıradakine battım. 2, 2 çekip kapattım. Ardından 4 tane zincir çekip, pardon yanlış yapmışım burayı. 3 zincir çekip tığ batıda sıradakine batıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar önce. Ardından 3 zincir ve bir kez dolayıp yine tığ batıda sıradakine batıp 2 2 çekip ikili trabzan yaptım. Ve 4 tane zincir çekip ikili trabzan yanından giriş yapıp bağladım sık iğne ile. Ardından yine 3 zincir çekip tığ batıda sıradakine battım. Yine pırpır yapmaya başladım arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi motifini anlatacağım sizlere. Şöyle şuraya 6 zincirden oluşan yuva yapmıştım. 6 zincirin içinden giriş yapıp sık iğne ile ipimi buraya bağlıyorum. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. 2 kez doluyorum ve aynı yuvaya giriş yapıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve 1, 2 zincir çektim ve yaptığım trabzan yandan giriş yapıp ilmeğimi çekip kapatmadım. Yine şöyle giriş yaptım, ilmeğimi çekip kapatmadım. Bir kez doluyorum ve yanından giriş yapıp ilmeğimi alıyorum. 9 tane böyle yapacağım arkadaşlar. Ve bu 7 8, 9 ve son olarak yine yuvaya giriş yapıyorum. İlmeğimi çektim ve şimdi şöyle tüm ilmeklerimi bir kere de çekip kapatıyorum arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2 zincir çekip şurada tekli ipim var. Tekli ipin içinden giriş yapıyorum ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Aynı yere 11 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bu 3 oldu ve bu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11 arkadaşlar. Yine yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Ardından yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 2 kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım arkadaşlar. Ve sonra yine 2 tane zincir çekip herhangi bir şey yapmadan hemen yaptığım trabzan yanından giriş yapıp ipimi alıp çekiyorum ve tekrar bir kez doladıktan sonra aynı işlem ve bu 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6, 7, 8 ve bu 9. Tekrar bir kez doladıktan sonra yine yuvaya giriş yapıp ilmeğimi aldım ve şimdi tüm ilmeklerimi bir kere de çektim ve kapattım. Yine 2 zincir çekip tekli ipin içine giriş yapıyorum ve arda arda yine 11 tane sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. Ve yine yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile tekrar 5 tane zincir çekip devam ediyorum. 2 kez doladım. Yine yuvaya giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve 2 tane zincir çekip herhangi bir şey yapmadan yine trabzan yandan giriş yapıp ilmeğimi aldım. Bir kez doladım. Yine giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Bir kez doladım. Giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Ve yine 9 tane böyle devam edeceğim ve bu 5 oldu. 6, 7, 8 ve bu 9 arkadaşlar. Son olarak yine yuvaya giriş yaptım ve tüm ilmeklerimi bir kere de çektim ve kapattıktan sonra 2 zincir çekip sık iğne işlemiyle devam ediyorum.
Ve bu 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11 arkadaşlar. Yine yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra 1, 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Ben hemen şu ipi yakacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi modelimiz bu kadar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz böyle. Şu anda ütüsüz modelimiz ütülendikten sonra gayet güzel duran bir model yapmanızı tavsiye ederim. Ben modeli sizlere aktarabilmek için bu üç rengi kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerini hardal ve krem yaptım arkadaşlar. Kırık beyaz da diyebiliriz. Kullandığım tığım 21 numaraydı. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.